Evet, SNI takımıyla birlikteyiz. Oğuz ve Halil var yanımızda. Gerçekten çok önemli bir müsabakaya çıktınız. Taraftar desteğinizi arkanıza aldınız. Onur'un muhteşem gollerini, Oğuz'un güzel golünü yazdınız. Ve üst tura çıkan taraf oldunuz. Halil, neler söyleyeceksin?
Asil'in de golü vardı. Bugün bütün takım arkadaşlarıma gelen gelmeyen ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Aslında Kaptan Demir'le ortak bir kaderle bu maçına, kader maçına çıkmıştık. İki takım da puan alamamıştı. Aslında bize beraberlik de yetmiyordu. Averajdan dolayı bu maç kazanmamız gereken maçtı.
Kesinlikle averaj evet.
Aslında biraz herhalde onun rahatlığıyla da çıktık gibi bir şey oldu. Çünkü artık kaybedecek bir şeyimiz yoktu. Ben bu maçta burada olamayan, zaruri sebeplerden dolayı burada olamayan arkadaşlarıma armağan ediyorum. Bugün burada geçtiğimiz maçta ciğerinde ödem oluşmuştu arkadaşımız. 3 gün hastanede yattı Emre Yıldız ama bugün o sakatlığa rağmen burada bugün canla başla mücadele etti. Ona apayrı teşekkürler ediyoruz. Oğuz kardeşimizin annesine bu galibiyeti ayrıca armağan etmek istiyorum.
Kendisi bence armağan etmek ister. <laughs> Evet Oğuz.
Teşekkürler. Şöyle alayım ben baştan. Bu maç gerçekten bizim için çok önemliydi. Geri kalan maçlarda hiç bize yakışan performans ortaya koyamamıştık. Bu maç arkadaşlarımın ayağına sağlık, rakibin de ayağına sağlık. İyi oynadık, kazandık. Annem de 2 ay önce büyük bir ameliyat geçirmişti.
Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Şu an seni seviyorum anneciğim.
Buradan kameralara seni seviyorum diyebilirsin. <laughs>
Bu galibiyeti ona armağan ediyorum.
Peki, tebrik ediyoruz. Üst turda başarılar diliyoruz. Görüşmek üzere.
Sağ olun, teşekkür.